Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ilk, yani üç ay iki aydır video atmıyordum arkadaşlar ama videomuz geldi. Arkadaşlar bu şöyle bir anket başlatacağım. An yani aslında shorts olarak yayınlayacaktım. Bulam nasıl yapılacağını <laughs> bulamadım. Bu videoda söyleyeyim dedim arkadaşlar. Arkadaşlar Cuma günü yani iki gün sonra sınavlar bitiyor ya, rahat rahat ya bir tane daha video patlatabilirim. Ne videosu çekeyim? Green diyenler yorumlara bir yazsın, yazsın lütfen. Arkadaşlar şunu da vereyim, bu kardeşimin hesabı. Bir yazsın. Farklı oyun ve e, işte farklı oyun diyenler iki yazsın lütfen. Ve hazırsanız ilk maçımıza geçelim. Dur bir saniye. Evet arkadaşlar, bu videodaki amacımız kardeşimin hesabında <coughs> Edgar'ı bir kupa yapmak. Bakalım neler olacak. Bismillah. Abuzittin kılı batacak. Şöyle şunu şöyle şöyle. Hey, gel arkadaş olalım. Hmm, ben seni yemeyeceğim orada. Ya oğlum. Şey, beni dondursan ne olacak yani? Ölmüşsün, gebermişsin. Beni donduruyorsun yani. Ayıp değil mi ustam? Oh, oh, oh. Yavaş gel ha. Lan sıkma. Vah! Vuramadı. Lan oğlum bir yürü git şuradan. Kardeşimin aksesuarı mı yanlış? Bana mı öyle geliyor? İki aksesuar da oluyor Edgar'da ama bilmiyorum yani. Böyle hüpterik sesi geliyor böyle. Hani hüp, hüpterik şey var ya böyle. Hani hüpterik heh onlar. Onların sesi çıkıyor, hoşuma gidiyor ya. Nerede bu? Oh no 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 no. No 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 no. Gel şu Jackie'yi bir kes. Ne bunun adı? Jackie, heh, Jackie'yi bir keselim bence. Sana ultimi kullanmak istemiyorum dostum. Aman be. Bismillah. Şimdi çar bombasında sıra. Hmm. Nerede bu? Buradan çıkarsa korkarım. Aa, orada alan yedi. Nasıl yedi yük oldun sen? Hiperimi açtım.
Ağzına. Hiperimi açtım bir de ya. Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Bir daha sık sen. Bir daha sık. Bir daha sık, gözünü seveyim. Bir daha sık. Lava atarım seni ha. Şu an yaklaşıyor gibi hissediyorum. Vaa! Geber lan, geber lan. Ananın ağzına ya. Evet yani normal. Hadi. Ef, bu şeytan da bundan bir şey geliyordu. Aa. Bismillah. Tırt çıktı. İkinci maçımıza hemen geçelim. Evet arkadaşlar, yani dediğim gibi cuma günü Granny videosu çekmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Yani dediğim gibi eğer e, Granny çekmemi istiyorsanız bir, e, eğer başka oyun çekmemi istiyorsanız iki yazın ve iki yazdıktan sonra da hangi oyun olduğunu altına yazın ki ben de ona göre bakayım. Yani güzelse ta, yani hoşumuza giderse, yani hoşuma giderse bakarım. Abız, abıdı kisido ne lan? Oğlum bunu ah mı? Ya seni var ya kesesim var. O kadar fazla kesmek istedim ki şey. Şimdi terbiyesiz herif. Gel buraya gel. Fırırt. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Arkadaşlar yani ben çünkü kendi hesabımda benim ilk hesabım elli bir karakter ve on iki bin kupa arkadaşlar. Ee, benim yarın hesabımda bir günde altı bin kupa, ay altı bin demeyelim de işte üç bin kupa yaptım. Ağzına. Ağzına. Evet arkadaşlar. İkinci hesabımda da Edgar'ı bin kupa yaptım. Hatta hesabı da gösteririm. Ve Mira'yı da bin kupa yaptım. Ay, iki bin kupa yaptık ha. Aa, yüz elli kredi geldi. Evet arkadaşlar, çok uzun bir video olmayacak. Yani en fazla yirmi dakika. Böyle durdum durdum. Bak şey attım. Arkadaşlar bazen video çekemeyecek, yani farklı video seçenekleri bulamadığım için yani öyle elime ne geliyorsa ondan edit yapıyorum bazen. Hoşuma gidiyor çünkü. Mesela Duran Emmi videosu yaptım. İzlenmiş maşallah. Bir de hayat gülünce çok güzel diye bir videom vardı, onu yapmışım. Bu hayat gülünce çok güzel. Yanlış emojiye basmışım. Hadi bakayım. Abi ya! Bir buçuk saniye değil mi donmak? Sinirleniyorum oyunun bazı şeylerini böyle ya. Bir buçuk saniye üç yüz saniye yapıyorlar anasını. Dur şimdi. Aha arkadaşlar. Aha Mustafa oyunda olduğumuzu unuttu. Arkadaşlar. Bakın hatta şöyle merhaba yazalım.
Evet arkadaşlar. Videonun devamını Mustafa ile devam edeceğiz. Arkadaşlar yani Mustafa benim ilk hesabımdan yanından geçemez şu an ama olsun. Şaka yaptım dostum. Bak arkadaşlar yani çocuğun orulet sevdiği nereden belli oluyor? Çocuğun adı Orulet yani. Orulet, orulet, orulet. Bak. Bu çocuk var ya çok ölür ha. Gitmiş şey yapmış. Dislike şeyi. La beni niye çekiyorsun oraya? Bir saniye. Ne? Aa! Lan oğlum sıkamadım ya. Onu ben öldürecektim. Gel gel. Edgar. Uy. Wow. Oğlum çok fazla uzak temas var. Yakın temas olsalar yiyeceğim hepsini. Şu mesela şu Edgar'ı. Ay senin o aksesuarını ya. Oha oha. Feng ayağını. Helal. Evet. Öldürdük. Bakalım. Sıkma bak seni deş yerim yani. Aa, keşke o barajı geçebilseydim var ya. Aa! Kirili. Kirili. Sıkma lan o zaman. Hem arkadaşlık teklifi ediyor. Bekle oğlum sen. Aha Mustafa Hıyar ölmüş. Yani hadi. Aa! Bir taktik yaptım ama olmadı. Olsun. Arkadaşlar kötü yani. Bu kardeşimin hesabı arkadaşlar yani. Daha ne diyeyim ben? Oy. Şeytandan da hiçbir halt çıkmıyor ya. Ne oluyor? Keşke başlasa ya şey. on beş saat sonra bitecek. Aa, Musti çıkıyorum ben. Beni şimdi elli kere davet edecek. Bak çok ciddi söylüyorum arkadaşlar. elli kere. Bismillah.
Gelin bakalım. Rico, Kaze, Bibi.
Back on the grind.
Aa, iki bin yirmi oğlum internet ne oldu internete? Arkadaşlar hani hatır e, oğutlar bilir. Yani reisler bilir. Bir tane bak oğlum dislike atma yerim seni.
No cap. Don't be salty.
Nerede o dislike? Lan oğlum şimdi mi öldürüyorsun? Arkadaşlar Ahmet diye bir arkadaşım vardı ya benim. Onunla bir video daha gelsin mi? Hatta otuz like falan demişti. Eğlenceli olmuştu. Hatta o Kaze almıştı, ben işte Clancy aldım. Kötü karakter aldım yanıma bot olarak ve yenmiştim. Arkadaşlar onunla o arkadaşla bir video daha gelsin mi? Söyleyeyim ona. Bu hafta sonu gelsin. Eğer ikiye basarsanız, yani iki tuşunda şey yaparsanız farklı video gelsin diye
So lame.
yaparız. Konuşmaktan oynayamıyorum şu an. Arkadaşlar yorumlara yazın. Yorumlara bakıyorum, kimse bir şey yazmıyor. Arkadaşlar yazın bir şeyler. Please. Ya Bibi. Aa. Dırır dır. Dırır dırır. Arkadaşlar benim antrenmanlarım falan da oluyor futbol. Yani lisansım falan da çıktı defans olarak. Hani çok yoğun yoğunum. Yani çıkacak galiba lisans. Yoğunum, bayağı yoğunum artık. Oğlum bak dislike atıp durma. Ne oldu lan? Oha ölmedi. Ulti atacak. Ulti atacak. Ne dedim? Ya. Lan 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 lan. Duramaz ki, tutturamaz ki. Salla bana topu. Salla bana topu. Salla bana topu. Salla bana topu. Ya pas pas pas. Ya sen Quaresma mısın? Uy, plase. Evet. Hat-trick yaptım. yedi kişi öldürmüşüm. Dır. Arkadaşlar ya da bu videonun amacı Ne olsun? dört yüz kupa yapabilmek. Yani zaten az bir şey kalmış. Böyle seri gibi gider. dört yüz, beş yüz, altı yüz, yedi yüz, sekiz yüz, dokuz yüz ve bin. Şimdi beş yüz. Değil dört yüz. dört yüz sonra beş yüz sonra altı yüz sonra yedi yüz ve sınavlar bitecek, daha rahat olacağım. dört yüz, dört yüz.
I could do this if I wanted to. Ew.
Arkadaşlar burada sınavlar nasıl geçti? Benim de iyiydi. İnşallah bu sene takdir alırız. Alırım. Alırız alırız. Pas mı? Aferin sana. Asist. Asist be. Baba Piro'dan asist. Lan atamadım lan. <laughs> Oğlum. O neydi? Nicholas Jackson gibi. Çağatay Ulusoy. Çağatay. Ben neredeyim lan? Pas. Mi. Mi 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 mi. Lan gel artık. Gel artık. Üf, senin beynini ya. Mole var senin. Hadi ya. Adam yarım saat cebelleşti orada. Ne oldu? Altı kişi. Evet. Ye, ye. Evet. Hiçbir şey çıkmıyor bunlardan. Hadi bakalım, on üç dakika oldu. Oo, bende de var bu kostüm ama Minam yok şu an. May hüptürük sesi. Hiçbir şey anlamadım. Nasıl öyle medal? Ya Stu ya abi, ben Stu'larda çok gıcık oluyorum ya. O, oğlum böyle toksik toksik gidiyorlar, böyle kaçıyorlar filan, bak bak şimdi kaçacak. Böyle ölürsün.
So awesome.
Şımarmayacağım. Aa, hareket yapamadım. İşte ben Grom'u da çok seviyorum ayrıca. Uy! Uy! Baba Biro. Çıktı oradan. Ne anlatıyorsun? Hapşurdu. Şeli ve. Ah! Mina go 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 Ensar. YouTuber mı? Y T B yazıyordu. Sen YouTuber mıydın?
Yikes.
Gel lan gel. Ne yapıyor lan bunlar? Hmm, Gürbüz tam bir canavar. Tüm sınıf ondan korkar. Senin kafanı öpeyim. Saklanır kek sıralar. Köşeden. Geriye sarıp izleyin köşe, köşeden bir gol. Gür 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 gürbüz gürbüz gürbüz. Tam bir canavar var var. Hadi bakalım. Yine Mina. Ve yine aynı kostüm çıktı. Evet arkadaşlar, bu videomuzun son maçı olsun. Çünkü arkadaşlar hani çok full şey olur. Arkadaşlar bu videomuzun son maçı olsun arkadaşlar. Bir saniye arkadaşlar, hani şu an yani
Evet.
Uy! Gördünüz mü? Gördünüz mü? Gördünüz mü? Neymar gibi gökkuşağı yaptım.
Hemen kalabalık oldu.
Hadi hadi hadi. Gürbüz tam bir canavar. Baba Piro Mukomo. Evet arkadaşlar.
Hayatında var ne yaşıyor? Oluyor, oluyor. Bir tane İtalyanlar var. Onlar geliyor. Onlar hemen çekiyor.
Hadi kardeşim hadi be.
İçinde aslanlar var, maymunlar var, kaplanlar var, atlar var, tamam mı?
Oğlum bak. Defol git şuradan ya. Lan oğlum bir gidin artık. Karınca gibi çoğalıp duruyorlar.
Şeyden de arkadaşlar aradı.
Al bakayım.
Onlar da girememişler içeri.
Gördün mü?
O on kişi falan girememişler.
Ta o sağlık ocağının yol ayrımı var ya.
Hayır, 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 hayır.
Var yanlarında. Onlar da serbest ama yirmi otuz kişi.
Gördün mü?
Vamos! Uzaklaştıramadım.
Diğer sınıflardan, üst sınıflardan arkadaşlarım var.
Lan koşun, lan koşun, lan koşun, lan, lan. Ay senin ağzına be. Lan.
Mina. Seni Mina. Mina Mina. Ölme ölme ölmeden ölmeden bitirelim artık şu videoyu. Kaybetmeden. Koş. Koş. Vurma. Gözünün ya. Gözünü seveyim. Vurma. Heh. Bana ver. Ayağınızın ya. Hiper. Baba Piramiko. Baba Piramiko. Baba Piramiko. Lan! Ekrandan niye çıktım ya? Hay ağzına. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Dediğim gibi yorumlara yazmayı unutmayın. Bay bay. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.